Merhaba değerli arkadaşlar. Bu sorumuzda şekil birde B noktasında yere dik konumdaki ağacın binaya uzaklığı iki metre, duvara uzaklığı bir buçuk metredir. Drone şekil ikideki gibi dikeyde x birim yükseldiğinde binanın altmış santimetrelik kısmını görebilmektedir. Buna göre x kaç santimdir? Arkadaşlar şu üç parça birbirine paralel. Drone x santim yükseldiğinde binanın altmış santimetrelik kısmını görebilmekte. Yani şu parça altmış, şurası x, şurası iki iken şu parça iki, bir buçuk iken şu parça bir buçuk olur. Şu iki üçgende kelebek benzerliği uygulandığında ikinin bir buçuk oranı eşittir altmışın x oranı. Sadeleştirmeler yapıldığında ikiye böl bir, ikiye böl otuz, otuz çarpı bir buçuktan x kırk beş santim olur. Bu durumda doğru cevap D seçeneği.